Merhaba arkadaşlar. Bugün ölmenin yollarına bakacağız. Hadi vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk trollümüzü bu eve yapacağız. Şimdi içine girelim. Bakalım adamın sandığı var mıymış? Oo, burada bir sürü sandık var. Bakalım elmas var mı? Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Bunda hiç yok. Bunda bir tane bile yok. Allah Allah. Bunda Allah Allah yok. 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 Yok lan, bir tane olsa dişimi kıracağım. Yok. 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 Öf. Üst kat da var lan. Bu adam neymiş? Ne zengin. Aha. Bir saniye, bir tane kitap var. Oo, bilmeyen yazar. Salak hırsız. Hırsız mı? Lan bende hırsız tipi var mı? Şu gözlerde hırsız gözü var mı lan? Şimdi buna öyle bir tuzak hazırlayacağım ki aklı başından gidecek direktmen. Hemen şu elmasları bir alalım. Şimdi şunu da kıralım. Kıralım şunu da. Adam acaba şaşıracak mı? Hiç bilmiyorum. Şaşırsa da şaşırmasa da umurumda değil. Koy. Tuzaklı sandık. Lan yanlış oldu. Az kalsın kendimi patlatacaktım. Neyse. Hemen şu elmasları koyalım. Lan tuzaklı sandık nerede? What? Lan yanlış sandık koydum galiba. Ha, tuzaklı sandık işte. Koy. Adam ölecek. Neyse boş ver, ölürse ölsün, umurumda değil. Şuraya koyacağım. Hemen kaçalım evden, adam gelebilir. Kaç. Şuradan da kaç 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 kaç. Çık evden. Adamı şuradan izleyeceğim, bakalım neler olacak. Oh, her zamanki gibi elmas getirdim. Çünkü çok zenginim. Biraz ısınmam gerekiyor. Dışarısı çok soğuktu. Benim evimi hiç kimse patlatamaz. Çünkü çok güzel bir evim var. Oh, ısındım da. Neyse gidip şunları sandığa koyayım. <clears throat> Hasta da olmuşum. O kadar soğuk, o kadar üşüdüm ki. Gidip şunları özel sandığıma koyayım. Şurada TNT mi var lan? Yok be ya, hayaldir, o kadar elmas aldım ki.
Ay! Geri zekalı ya. <clears throat> Geri zekalı adamın elmasını da alayım bari. Ne olur ne olmaz, canım elmas çekti. Bütün TNT'ler patladı. Sandıklar bu taraftaymış, adamın evini ezber bilmiyoruz tabi. Bizim ev değil ya. Nerede lan elmaslar? Elmaslar gitmiş, aman bana ne, hiç kimsenin bir şeyini çalmam. Neyse arkadaşlar, hemen ikinci ölümümüzle devam edelim. Evet arkadaşlar, <clears throat> bu adamın pek üstüne gitmek istemiyorum. Çünkü ezik yani, fakir, küçücük elmastan kabini var. Elmas mı? Fakir mi? Oo, yine elmaslar. Neyse adamın elmas kabinine girelim. Bakalım bunda neler varmış. Sandık inşallah tuzak yoktur. Salak önünü aç. Kapı üstünü açık bırakmış. Oo, bu diğer adamdan da zenginmiş. Neyse bize ne zenginlikten. Aç şu kapıyı. Kır. Bu adamın dediğim gibi pek fazla üstüne gitmeyeceğim. Sadece yakacağım. Kötü bir şey değil ki. Tamam. Bir tane elmas blok varmış. Şuraya kır. Şuradan izleyelim. Arkadaşlar bugün size çok gizli elmas kabinimi göstereceğim. Derken oğlum neresi gizli de boş ver. Neyse hadi girelim arkadaşlar çok vakit kaybetmeden. Size öyle bir gizlilik. Lan çık çık çık. Mala bakın, geri zekalı ya. Neyse. Üçüncü trollümüze geçelim mi? Yani öldürme geçelim mi? Geçelim. Ha? Ha. Evet arkadaşlar, şimdi sıra tabutçu reislerde. Şunlar şu anlık bana bakıyor birisi. Kafa fark etmesin. Şu an tabuta bakıyorlar taşınabilir mi diye. Şuradan görmesin. Tamam. Şunları da buradan izleyeceğim.